Aktüel Reyonundan herkese merhabalar. A yüz bir yirmi üç yirmi dokuz Ocak haftanın yıldızları kataloğunu inceliyoruz ve hemen başlayalım. İlk ürünümüz Çerezya marka yüz elli gram kaju on üç T L'den satışa sunulmakta. bir kilogram fiyatı yaklaşık seksen altı T L. Hun marka tahin helvası çeşitleri beş yüz gramlık paketleri sekiz T L. Sade ve kakaolu seçenekleri mevcut. bir litre Sprite gazlı içecek üç buçuk T L. dört yüz gram Findux marka fındık kreması. Fındık yağlı ve zeytinyağlı seçenekleri mevcut. yüzde on üç fındık içermekte ve satış fiyatı on bir T L. Eti Cin portakal kremalı bisküvi on üç adet varmış paketin içerisinde dört T L. Eti Brownie Intense çikolatalı ve karamelli seçenekleri mevcut dört yetmiş beş. Mest marka yirmili sallama çay çeşitleri Form, sade yeşil çay, nane limonlu yeşil çay, kuşburnu, ada çayı veya ıhlamur. Her birisi dört T L. Doktor Oetker marka pasta kreması çeşitleri. Çikolatalı olanı yüz seksen gram ve sade olanı yüz elli altı gram. Satış fiyatı altı otuz. sekiz yüz gram Nimet marka dondurulmuş su böreği on dört T L. Inflame marka enerji tasarruflu yirmi wattlık ampul yedi buçuk T L. Ekler, İçim veya Pınar marka yarım yağlı beş kilogram yoğurt yirmi üç T L. Aynı şekilde Torku marka yoğurt yirmi üç T L. Bütün ürünler beş kilogram. Yalnızca son zamanlarda ürünlerde tam yağlı veya yarım yağlı ibarelerindeki yağ oranları hakkında bir karışıklık var. O yüzden bazı firmalar yarım yağlı demeyi tercih ediyor. Fakat Torku firması gibi bazı firmalarda yarım yağlı ifadesini kullanmak yerine doğrudan içeriğindeki yağ oranını belirtmişler. beş kilogram Torku doğal yoğurdun içeriğinde yüzde iki süt yağı, yüzde üç protein olduğu belirtilmiş. iki yüz kırk gram Pınar marka hindi sosis beş buçuk T L. üç yüz elli gram Torku marka dana kangal sucuk yirmi T L elli kuruş. Kilogram fiyatı yaklaşık elli sekiz T L'ye denk geliyor. üç yüz elli gram Beşler marka dana kangal sucuk satış fiyatı on dokuz T L. bir kilogram Çaykur Rize turist çayı otuz iki T L. bir kilogram Peynes marka tam yağlı taze beyaz peynir yirmi bir buçuk T L. Pıt Pıt Mini Bon aromalı sert şeker yedi yüz gramlık paketi yedi T L. bir kilogram toz şekerin yaklaşık beş T L olduğunu düşündüğümüzde özellikle çocuklarımıza yedireceğimiz bu tür ürünlerde nişasta bazlı şeker kullanılıp kullanılmadığına dikkat etmekte fayda var. sekiz litre Hayat veya Erikli marka su dört yetmiş beş, yedi yüz elli gram Kent Boringer pasta sosu çeşitleri, karamel, çikolata, frambuaz veya beyaz çikolata sosları mevcutmuş on bir buçuk T L, yedi yüz elli mililitre Vanish Costa leke çıkarıcı on bir T L, dört yüz elli mililitre Elseve şampuan çeşitleri on beş T L, on T L ve üzeri alışverişlerde geçerli olmak üzere Nescafe çeşitleri ikisi bir arada veya üçü bir arada. yirmili paketleri dokuz T L. Yudum marka omega üç bitkisel sıvı yağ bir litresi on üç kırk beş. Burada dikkat etmemiz gereken ise bu yağın ayçiçek yağı değil, Bitkisel karışım sıvı yağı olduğudur. Yani bunun içerisinde kanola da girer, mısır da girer, ayçiçek de girer. Doğrudan bunu saf ayçiçek yağı olarak düşünmemek lazım. Yudum markası ayçiçek yağında da bitkisel karışım yağlarında da aynı güneşi kullandığı için kafa karıştırabilir. Dikkatli olmakta fayda var. bir kilogram süzme çiçek balı otuz beş T L, altı yüz gram keçi boynuzu pekmezi on iki T L, bir kilogram Seyidoğlu tahin yirmi bir yirmi beş, beş yüz seksen gram Ülker Kellogg's çikolatalı mısır gevreği on bir buçuk T L, Bozbeyi Ezine marka, yani markanın adı Bozbeyi Ezine. Tam yağlı, olgunlaştırılmış beyaz peynir çeşitleri yirmi üç T L. Burada marka isminden dolayı doğrudan buna Ezine peyniri diyemiyoruz. Zaten üzerinde de yazmışlar. Marka ismini belirlerken ufak bir takla attırmışlar. Bu belli oluyor. Tam yağlı, olgunlaştırılmış beyaz peynir yirmi üç T L. bir litre bir şah marka laktozsuz süt. Aynı zamanda yüzde bir yağlıymış, beş T L. dört yüz gram Torku marka dana kasap sucuk on dokuz yetmiş beş. yetmiş beş gram Pınar hindi salam iki yirmi beş. altmış gram Polonez marka dana jambon üç yetmiş beş. Polonez veya Danet marka piliç füme altmış gramlık paketler halinde satılıyor bir yetmiş beş. Ve son olarak Namet marka dana jambon elli gramlık paketi üç on beş. Bu tür içeriklerin devamının gelmesi ve bize destek olmak için videolarımızı beğenebilir, kanalımıza abone olabilirsiniz. Tekrar görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın.